Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Bandicam'da nasıl 10 dakikadan fazla video çekilir ve bu şu köşede Bandicam yazısı oluyor. O nasıl kaldırır onu göstereceğim. Laf uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de açıklama kısmında Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Dediğim dosyayı indirmek için, yani 10 dakikadan fazla video çekmek için bu siteden bir şey indirmemiz lazım. Yüklensin arkadaşlar be. Arkadaşlar virüs programımız olmazsa, yani virüs programımız varsa indiremezsiniz. Virüs programınızı kapatmanız lazım. Bir de böyle bir şey gelirse tehlikeli dosyayı tut deyin. Bir de size bu uygulama varsa riski kabul et deyin. Yükleyecek. Buradaki dosyayla benim şu dosyam aynı arkadaşlar. İstiyorsanız bakın. Bakın aynı. O WinRAR'ı buraya sürükleyin arkadaşlar. Açın. Sizde Bandicam yoksa buradan Bandicam'i indirebilirsiniz. Burada kirekleme dosyası var. Bu dosyaya girip Keymaker var. Keymaker'a basın. Burada istediğiniz bir, yani sallayabilirsiniz. Arkadaşlar ama bak bu çok önemli. Bandicam'de yönetici olarak çalıştır deyince gözükmüyor uygulamalar. Siz bunu yönetici olarak çalıştıracaksınız. Yönetici olarak çalıştırmazsanız buraya basamazsınız. Yönetici olarak çalıştırmanız lazım yani. Sıkabilirsiniz, atabilirsiniz yani şeyi, e-postayı. Öyle oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada bir yazı çıkacak. Tamama basın yani. Okey falan olacak orada. Burada bu yazı çıkınca tamam yani oraya bastıktan sonra çıkın.
Bandicam'e gelin. Burada bilgi var. Bilgide Gmail'de böyle kaydınız oluyor arkadaşlar. Serial numarası falan da oluyor. Yani 10 dakikadan fazla video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de burada Bandicam yazısı gözükmüyor üst taraftan. Bir de arkadaşlar şey için kusura bakmayın. Vuv diye ses geliyor. Onun için kusura bakmayın. Videoyu bitirmeden önemli bir şey diyeceğim gene arkadaşlar. Gene like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında bu link vereceğim. Bir de Instagram adresimi vereceğim. Laf uzatmadan videoyu bitiriyorum.